Back. Bana bu dönemde son iki ayda falan bayağı kızdınız. Yayın açmıyorsun vesaire diye. Tabii olayları bilmediğiniz için kızmakta haklıydınız. Ona bir şey demiyorum. Burasını alıp atabilirsin Cyberland, hani hiç sıkıntı yok. Bir sebebim var. Var bir sebebim amına koyayım. Arkadaşlar ben benim beş aydır sevgilim vardı. Aynı evde yaşıyorduk hatta. Ya bir süre aynı evde yaşadık. Gelip gidiyordu, ben şey yapıyordum. Sonra biz son iki aydır ayrılmıştık. Ve hani ayrılmamız sorun değil ama sık sık geri bir araya geliyorduk, anladın mı? Arkadaştan, ondan bundan. Ve şöyle söyleyeyim, ben o kızın iki buçuk yıllık aktif olarak sevgilisi olduğunu öğrendim. İlk konuşmaya başladığımızda sevgilisiyle tatildeymiş amına koyayım. Anladın mı? Ve hani bunu kafadan atmak çok zor bir süreç. Ve hani bu kızla ailem tanıştı amına koyayım. Ben ailesiyle tanıştım. Bizim çocuklar tanıştı. Ta, Semih, Teddy falan Real'da tanıştık, anladın mı? Ve hani bunu kafadan atmak çok sıkıntılı bir süreçti, anladın mı? Ya düşünsene amına koyayım, aynı evde yaşıyorsun, aileni, arkadaşlarını tanıştırıyorsun. Ama iki buçuk yıllık sevgilisi varmış amına koyayım. Anladın mı? Bunu ben sonradan öğreniyorum. Ve hani tamam siz bana kızıyordunuz. Abi niye yayın yok, işte video yok bilmem ne. Amına koyayım spora gidiyorum. Sonra gidip kafa dağıtmaya bir yere çıkıyorum. Evde bile durmuyorum, anladın mı? Tabii bilmeden kızmanız haklı bir durum, anladın mı? Sonuç olarak şey diyorsunuz, amına koyayım gezip tozuyor ama işte altında bir sebep var. Ve şu an açtığımı düşünüyorum. <coughs> Bayağı açtığımı düşünüyorum. Kendi yaptığı karaktersizlik. Bir şey yapmadım. Ve hani bir tık şey yaptım ve şu an açtığımı düşünüyorum. Okey, her şey okey. Geri enerji, mutlu, Cyber is back. İlk defa arkamızdan vuruluşumuz değil bu. Ananı sikeyim. Bundan sonra ama işte bundan sonra bir daha hiçbir kıza güvenmeyeceğim maalesef. Ama işte dediğim gibi bir süredir, son iki aydır falan ne Kemal'in yayınlarına gitmem, yani gitmiyordum, kendim yayın açmıyordum, video yok. Bunların hepsinin sebebi buydu arkadaşlar. Hani sizde bir ailem oldu. Beni yıllardır tanıyan insanlar var chatte, anladın mı? Her şeyimle ve Onlara da bunu söylemem gerektiğini düşündüğüm için bugün yayın oyun oynamadan önce böyle bu açıklamayı yapayım dedim. Hani bana kızdınız ama gerçekten altında bir sebep vardı. Öyle kolay atlatılabilen bir şey değil. Oğlum düşünsene amına koyayım, aynı evde yaşıyorsun. Ailesiyle tanışıyorsun. Aileni tanıştırıyorsun. Şey yapıyorsun. Amına koyayım ama iki buçuk yıllık sevgilisi varmış. İnanılmaz. Ve hani ayrı da değiller, anladın mı? Eve gidiyorum diyor mesela. İşte annemin yanına gidiyorum falan diyor amına koyayım. Çocuğun yanına gidiyor. Kalp atan herkese öpüyorum. <clears throat> Vallahi sırtımızda bıçak sokmalık tek bir yer kalmıştı amına koyayım. Orası da doldu. Artık bundan sonra kralı gelse bıçak sokamaz bize.
Hoş geldiniz.
Öbür çocuk ne diyor? Oğlum o da beni bilmiyormuş ki, yazık amına koyayım. Öbür çocuğa da beni arkadaşım diye tanıtmış amına koyayım. Nasıl öğrendin aga? Çok detayına girmek istemiyorum. Ama yüz, hani bayağı konuşmalar, mesajlar. Öbür çocukla bir araya geldik böyle çıl. O da ayrılsaydı. Yok devam ediyor. Oğlum ayrıldı tabii, böyle bir insanla manyak mısın? Vakit geçirilir mi bir daha amına koyayım? Kıza ne yaptım? Bir şey yapmadım, ben bir feministim oğlum, ne yapabilirim amına koyayım? Kendi yaptığı karar, kendi hayatını piç etti. Ben çektim gittim. Sadece yazıklar olsun dedim, çektim gittim. Benim yapabileceğim en fazla bu baba. Daha üstü benden çıkmaz. Sadece işte dediğim gibi iki aydır böyle hiçbir yerde adam gibi gözükmemem, yayın açsam bile böyle enerjik olmamamın sebebi buydu arkadaşlar. Bana kızdınız ama hani dediğim gibi bilmediğiniz için kızmakta haklısınız. Video yok, yayın yok vesaire ama altında bir sebep vardı. Haberiniz olsun. Böyle artık. Böyle işte açıklamamı yaptım. Kend, size kendimi anlattım. Umarım bundan sonra kızmazsınız. Bro seni gerçekte gördüm. Helal kanka ne diyeyim. Bugün ne yapacağız? Bugün G T A playlist oynayacağız. Ondan sonra da R P'ye gireceğiz.
Yok, ben kendimi şu an üzmüyorum. Ama üzdüm zamanda. Hatta Rota'nın bir şarkı. İşte zaman yeterince üzdüm, artık üzmüyorum. Hatta Rota'nın bir şarkısının bir yeri var. Kemal'in yayında aç, açıyordum. Açmamın sebebi buydu. Bir, bir daha dinleyelim orasını. Çok hoşuma gidiyor benim ya.
Kendini kandıran yalancı kadın. Benleyken bir başkasıyla sikiştiğini, bir başkasıylayken benle nasıl sikiştiğini, anlat erkeğine şimdi nasıl gülüştüğünü, anneni kandırıp kaç gece kimle düzüştüğünü. Nasılmış İrem yaptıklarını duymak.
Arkadaşlar, şarkıların hepsinde, yani şarkıların çıkması biraz gecikti daha doğrusu ilk şarkının ve diğerlerinin de. Sebebi şu, hepsinde onun ismi geçiyordu bir yerde. Onun ismini her yerden revize alıp kaldıracağımız için. Yok, ismi İrem değil, şarkının ismi İrem arkadaşlar. Bulut abinin yaptığı şarkının ismi İrem. Her şarkıda onun bir yerde ismi geçiyordu. O yüzden revize alacağız hepsine. İsmi ne? Söyleyemem. Hiç gerek yok. O benim hayatımı sikti, ben yapmayayım arkadaşlar. Bizim çocuklar ne yapıyor? Dur bakayım.
Bak
Ali ya!
Geçtim diye almış.
şuraya bak bak.
Ali.